Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz neleri içeriyor? Yeni nesil bir soru, öklit içeriyor, biraz hız problemlerine de sahip. Şimdi soruyu okuyacak olursak, e, Çomar saatte yedi nokta iki kilometre hızla, yazalım yedi nokta iki ve eşittir yedi nokta iki kilometre diyelim saatte. Yakup'a doğru B noktasından koşmaya başladığı anda yirmi metre genişliğindeki yol, yani yolumuz bu, yirmi metre genişliğindeymiş, üstüne yazalım. Karşısındaki Pamuk, Çomar'dan korkup aynı anda yolun karşısındaki e, A noktasına en kısa uzaklıkta bulunan D noktasına koşmaya başlamış. A noktasına en kısa uzaklıkta yolun karşısındaki nokta D noktasında şu yorumu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. D noktası dikmiş. Yani A D E B'ye dikmiş. En kısa uzaklık çünkü dik olan uzaklık olur her zaman. Ardından Pamuk E noktasındaki Yakup'a doğru iler, e, koşmaya aynı hızla devam ediyor ve Çomar ile aynı anda E noktasına varıyormuş. Bize neyi vermiş? A E eşittir E, A C demiş. Tarayarak gösterelim. A E'nin A B'ye eşit olduğunu söylemiş. Ve A F'nin E B'ye paralel olduğunu söylemiş. Çomar B noktasından E noktasına yirmi beş saniyede varıyorsa. Bu da önemli bilgi, yirmi beş saniye. Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. Çomar dediğimiz kişinin saatteki hızı yedi nokta iki kilometreydi. Yani altmış dakikada Çomar yedi bin iki yüz metre yapıyordu. Bir dakikada Çomar ne kadar metre yapar? yüz yirmi metre yapar arkadaşlar. altmış saniyede yüz yirmi metre yapıyormuş. Bize yirmi beş saniyede E B uzunluk kadar metre yapmış olur. X diyelim, E B olsun X'imiz. altmış çarpı X eşittir yirmi beş çarpı yüz yirmi beş, yüz yirmiden sadeleşti, X eşittir elli. Yani E B dediğimiz uzunluk elli metreymiş. Şimdi bize neyi soruyor? A ve B arasındaki mesafe, yani bize X diyelim, X'i sormuş olsun. Şimdi bir şeye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bizim elimizde gelen şekli bir taşıyayım. Burası tahmin edildiğim ki burası Y uzunluğu olsun. Burası da elli eksi Y. Öklit'ten bilmeniz gereken bir kural var. Onu da şuraya kısaca çizeyim. Dik üçgen aşağı indi. H, P, K diyelim. H kare eşittir P çarpı K arkadaşlar bu kural. Bu kuralı bilmemiz lazım. Bu kuralı buraya uygularsak yirminin karesi eşittir Y çarpı elli eksi Y. Peki Y buradan kaç geliyor? Y buradan on gelir arkadaşlar. on çarpı kırk dört yüz eşittir. Çünkü yirminin karesi dört yüz olduğu için. Yani Y dediğimiz şu uzunluk on metreymiş. Bize neyi soruyor? elli idi burası, o zaman burası kırk kaldı. X'i soruyor. Yani şu üçgeni soruyor bize. kırk x diyoruz. Birbirinin iki katı olan kenarlarda küçüğün kök beş katını yapıyorduk. Şunu da göstereyim, içimde kalmasın. Y iki Y, Y kök beş olur dik üçgenlerde. yirmi kırk ise x dediğimiz uzunluk yirmi kök beş olur arkadaşlar. Onu da hemen C şıkkında görüyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız.